Bakın burada bir tane erkek yüzü var. Bu geçmişte bıraktığınız biri ya da hala bırakamadığınız biri diyebilirim. Gerçekten bu kişiyi çok sevdiğinizi görüyorum. Ama bu kişinin de size nankörlük yaptığını görüyorum. Bakın size sırtını dönmüş. Siz de sizi umursamamasını, aranızda hiçbir şey yaşanmamış gibi davranmasını, sizi görmezden gelmesini kabul edemiyorsunuz. Ve bu durum inanın sizi çok üzüyor. Eskisi gibi değil. Bakın sizden bir şeyler almış zaten. En başta da amacı buymuş. Siz zaten onu baştan kabul etmişsiniz ama çok ısrar etmiş. Sevdiğini, sürekli sizi düşündüğünü, her şeyi göze aldığını, hatta sizin hayatınızda biri olduğunu veya evli olduğunuzu veya işte yeni birinden ayrıldığınızı söylemesine rağmen, yeni bir ilişkiye hazır olmadığınızı söylemenize rağmen bir şekilde işte güzel sözler, tatlı sözler, işte vazgeçilmemekler, işte canımlar, cicimler, evlilikler, işte bir sürü şeylerden bahsetmiş. Sizin de o an için içinizde bir duygusal boşluk vardı. Sevmeye, sevilmeye ihtiyacınız vardı. Bir yerden sonra artık dayanamadınız ve onun bu durumunu kabul etmek zorunda kaldınız. Gerçekten başlardan her şey çok güzeldi. Peri masalı gibiydi hatta. Yaptığı sözler, söylediği sözlerin arkasında kesinlikle durduğunu da söyleyebilirim. Ama ne olduysa işte dedim ya, siz ona aslında bir şeyler vermişsiniz. Maddi manevi bir şeyler verdiğiniz için, alacaklarını aldığı için tamamen sizden kopmuş. Yani vazgeçmiş aslında. Şimdi içinizdeki sevgi mi, hırs mı, intikam mı belli değil. Ama bir şekilde intikam almak için, bir şekilde size dönmesi için, bir şekilde ondan alacaklarınızı almak için şurada da aslında muskaya benzer bir şey var.